Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Photoshop'a başlangıç oynatma listesindeki bugünkü konumuz marqurueTool ile bir şablon oluşturma olacak. Devamında ise oluşturmuş olduğumuz şablonun içerisine bir resim atma olacak. Şimdi arkadaşlar değerlerini gireceğimiz bir sayfa açalım. File, New, kısa yolu kontrol neydi? Bize gelen sayfada biz ofis ortamında bir çıktı almak istiyoruz. Ne yapıyorduk? A4'ü seçerek biz A4 bir sayfa açıyorduk. Gelen bir sayfa bize dikey, bunu biz nasıl yataya dönüştürüyorduk? Image, Rotate Canvas, CV dediğim zaman arkadaşlar saat yönünde dönüyordu. CCV dersem saat yönünün tersinde dönüyor. Ben saat yönünde döndürüyorum. Benim dikey olan A4 sayfam yatay bir hale gelmiş oldu. Şimdi dersimizin konusu marqurueTool ile bir şablon oluşturacağız dedik. Neydi kısa yolu? M. Toolbar'ımızda da sol üst tarafta bulunuyor. Böyle üzerlerine geldiğimiz zaman bütün toolbar'ımızdaki hepsinin kısa yolu yan tarafında yazmakta arkadaşlar. Ne kadar kısa yollu öğrenirsek o kadar pratik oluyor. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi marqurueTool'umuza geldiğimiz zaman klavyemizde herhangi bir tuşa basmadığımız zaman bize rahat bir seçme alanı oluşturuyor. Ben kare bir alan seçmek istiyorum. Shift tuşuna bastığım zaman bana bir kare alan seçmiş oluyor. Ben yeni layer'la bunun içini boyamak istiyorum. Nasıl boyuyorduk? CTRL delete dediğim zaman bana beyaz bir renk boyayacak. Pardon, Alt delete dediğim zaman beyazı boyayacak. CTRL delete dediğim zaman da siyah rengi boyamış olacak. Eğer ben bu renklerin yer değiştirmesini istersem neye basıyorduk? Kısa yolu X. Eğer X aklımıza da gelmiyorsa bizim renk skalamızın yan tarafında bulunan değiştirme işaretine bastığımız zaman renklerimiz değişiyordu. Ctrl D'ye bastım. Seçim alanını iptal ettim. Move tuşuna geldim. V'ydi kısa yolu toolbarımızda da burada. Alt Shift ile ben aynı hizaya aynısından bir tane daha kopyalamış oldum. İki tane de alt tarafa kopyalıyorum. 4 tane bir şablonumuz oldu. Bir tane de dikey buraya hemen kopyalayalım. Şu şekilde aynı hizaya getirelim. Arkadaşlar aynı hizaya gelmesini istiyorsak bu tür bazı ayarlarımız olacak ileriki videolarımızda. Yine şimdiden bir gösterelim. Ctrl R ile ben cetvelimi açıp kapatıyordum. Şu şekilde yukarıdan aşağıya sürükleyip bıraktığım zaman cetvelimin çizgisi aynı hizaya geliyor. Eğer bana rahat bir geçiş alanı sağlamıyorsa CTRL tuşuna basarsam piksel piksel geçiş işlemi sağlıyor arkadaşlar. Yani CTRL tuşuyla da çok rahat geçişler yapabiliyoruz.
Ne yapıyorum? Layer'ıma geldim. Ctrl T dedim. Aynı hizaya getirdim. Okeyledim. Benim artık bu cetvelle işim kalmadı. Yukarıya sürükleyip bıraktım. Bana 5 tane bir resim içerisine atmak için şablonumuzu oluşturduk. Ben bunların hepsini sayfamın ortasına getirmek istiyorum. Nasıl getiriyorduk? Hepsini seçiyoruz. Layer'larımızın Ctrl G diyerek gruplandırdım. Marquee Tool'uma geldim. M'ydi kısa yolu. Alanımı seçtim. Move Tool'a geri geldim. Ve ortalamış oldum. Ben biraz daha, bir tık daha şu şekilde büyütelim. Arkasını beyaz istemiyorum arkadaşlar. Şablonumuzun içerisine resimleri attığımız zaman arkaya da bir resim atalım. Ben gruptan artık çıkartmak istiyorum layer'larımı. Ne yapıyordum? İki yolu vardı. Hemen layer'larımın hepsini seçerek yukarıya sürükleyip bırak dediğim zaman benim grubumdan çıkıyordu. Ama grubum burada hala duruyor. Ne yapıyorduk? Sağ tıklıyoruz. Ungroup Layers dediğim zaman benim grubumu siliyor. İçerisindeki layer'ları da dışarıya atıyor. Kısa yolu bu şekilde daha da güzel. Şimdi ücretsiz indirme sitesi neydi bizim arkadaşlar? Pexel. Ben Pexel'e su sporları yazdım. Buradan birkaç tane resim indirdim. Bizim şablonumuzda ne vardı arkadaşlar? 4 tane kare, bir dikey. Biz burada arkadaşlar yatayları dikey olarak kullanabiliriz. Dikeyleri de yatay olarak kullanabiliriz. Bizim şablonumuz nasılsa o şekilde ayarlayabiliriz. Hemen onların da örneklerini göstereceğim şimdi. Ben Open sayfasını nasıl açıyordum? Boş alanıma tıkladığım zaman Open sayfası geliyor. Şöyle 5'ini seçiyorum. Aç dediğim zaman benim 5 tane resmim açılıyor. Biz ikişer ikişer açarsak daha da kasma olmaz arkadaşlar. Resimler kaliteli olduğu için bu yüzden bir kasma işlemi oluyor. Ben şimdi video uzun sürmemesi için 5'ini birden seçtim. Şimdi arkadaşlar bizim bu şablonumuza resim atmamız için resmimiz her zaman hangi şablona geçmesini istiyorsak o layer'ın üzerinde olması lazım. O layer'ın üzerine gelmesi için de layer'ımızı seçiyoruz ve sürükleyip bırak dediğimiz zaman o layer'ın üzerine geliyor. Eğer benim bu layer'ım seçili olsaydı, şunu silelim tekrardan. Eğer benim bu layer'ım seçili olsaydı sürükleyip bırak dediğim zaman benim seçmiş olduğum layer'ımın üzerine gelmiş oldu.
Şimdi biz şöyle dikey bir resmimize, şablonumuza yatay bir resim atalım. Ne yapıyorum? Layer'ımı seçtim. Layer'ı nasıl seçiyorduk? CTRL tuşuna basarak Move Tool seçiliyken kısa yolu ve şu şekilde tekrardan gösterelim. Layer'ımıza tıkladık. Sürükleyip bırak dediğim zaman benim sayfama resim gelmiş oldu. Biz nasıl bu şablonun içerisine resim gömeceğiz? Alt tuşuna bastığım zaman iki layer'ın arasına geldiğimde bir simge oluşuyor arkadaşlar. Fark ediyorsanız. Faremle bastığım zaman benim resmim şablonumun içerisine girmiş oluyor. Ben burada Ctrl T ile ne kadar oynama yaparsam yapayım benim şablonumdan resim hiçbir zaman taşma olmayacak. Bunun iki yöntemi var. Şu şekilde iptal ediyorum. Ne yapıyorum? CTRL tuşuyla layer'ımın transparanına bastığım zaman benim layer'ım seçili hale gelmiş oluyor. Yani bana burada diyor ki senin layer'ın bu şekilde. Ctrl Shift I ile seçmiş olduğum alanımın dışını seçiyorum. Yani burası iptal. Seçmiş olduğum alanımın dışını seçiyorum. Delete dediğimde resim layer'ımız seçiliyken benim tekrardan şablonum oluşmuş oldu. Ama ben artık bu resimde sildiğim alanı bir şekilde geri getiremiyorum. Ne yapıyorum? Ctrl Alt Z ile geri getirdim. Alt tuşuyla iki layer'ın arasına bastığımda Ctrl T dediğimde istediğim şekilde oynama yapabiliyorum. Yani resimden hiçbir şekilde kayıp olmuyor. Eğer sildiğimiz zaman bizim artık sildiğimiz alanı bir daha geri getiremiyoruz. Şu şekilde. Yukarısı durduğu için onlar silinmiyor. Şu şekilde tekrardan gösterirsem. Yani bizim resmimizin kenarlarından gitmiş oluyor. Biz şablonumuzun içerisinde rahat bir resim oynama yapmak istiyoruz. Alt tuşuna bastım. Resmimiz şablonumuzun içerisine girmiş oldu. Ctrl T dedim. Sağ tıkladım. Horizontal dedim. Resmi perspektif şeklinde döndürdüm. Şimdi resmimiz büyük geldi. Bunu nasıl şablonumuza sığdırıyorduk? Şu şekilde alanımızı seçtik. Yukarıdan sündürebileceğim yeri seçerek Marquee Tool'la Ctrl T dedim. Yukarıya sündürdüm. Aşağıdan da sündürmek istiyorum.
Aşağıdan da sündürmüş oldum. Eğer arkadaşlar ben seçtiğim alanı şuradan seçersem benim sündürmem her zaman belli olur. Yani bunu belli olmayacak bir şekilde seçersek bizim sündürdüğümüz işlem kolay kolay fark edilmez. Ctrl D dedim. Seçtiğim alanı iptal ettim. Ama buraya biraz küçük geldi. Ben bunu eski haliyle büyük bir şekilde kullanmak istiyorum. Ctrl Alt Z ile de History'de 90 yapmıştık. 90 hareket geri gidiyorum. Ctrl T dedim. Sağ tıkladım. Horizontal diyerek sola perspektif şeklinde şu şekilde dikey, yatay bir resmimizi dikeyde kullanmış olduk. Hemen ne yapıyorum? Diğer resimlerimi çağırıyorum şablonumuza. Ben bu layer'ıma bu resmi katmak istiyorum. Ne yapıyorum? Layer'ımı seçtim, sürükleyip bıraktım. Alt tuşuna basarak resmimin içerisine katmış olduk. Ne yapıyorum? Şablonuma göre büyütme küçültme yapıyorum. Okeyledim. Videomuz çok uzun olmaması için uğraşmıyorum. Kapattım. Hemen yeni layer'ımı açıyorum. Sürükleyip bıraktım resmimizi. Alt tuşuna basarak iki layer'ın arasına bastığımız zaman bizim resmimiz şablonumuza girmiş oluyor. Hemen şu şekilde yerlerini ayarlayalım. Şöyle bir renk ayarı da yapalım hemen. Şu karvası göstereceğim ileriki videolarda. Kapattım. Layer'ımı seçerek sürükleyip bırak diyorum. Alt tuşuyla da iki layer'ımın arasına tıklayarak şablonumun içerisine resmi katıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorum? Hemen layer'ımı seçiyorum. Dikey bir resmi ya kare bir resimde kullanmak istiyorum. Hemen sürükleyip bıraktım. Alt tuşuyla resmimi şablonun içerisine katıyorum. Ctrl T ile de büyütme küçültme işlemlerini gerçekleştiriyorum. Bizim arkadaşlar bu şekilde yaparsak biz her zaman şablonun içerisinde resimden bir şey kaybetmeden yer değişikliği, oynama, büyütme, küçültme yapabiliriz. Eğer ben bu şablonumu bu layer'la birleştirmek istersem Ctrl E tuşuna basıyordum. Hemen resmi şablonla birleştiriyorum diğerlerinde.
Artık benim şablonum tamamıyla resimle birleşmiş oldu. Ben layer'ımı seçtiğimde, tekrardan oynama yaptığımda artık tamamıyla resimle şablon birleştiği için tek bir layer'a geldi. Ben istersem bunun içerisine tekrardan yeni bir resim atabilirim. Ne yapıyorum? Yeni layer'ıma geldim. Resmimi attım. Alt tuşuna bastığım zaman benim tekrardan arkadaşlar eski layer'ım şablon haline getirdik. Resmi birleştirdim. Ctrl E ile yeni layer'ımız bu olmuş oldu. Ben eski halini göstereceğim şu an. Şu şekilde hizalamalarda değişiklikler oldu. Ne yapıyoruz? Hemen isimlerini değiştiriyoruz. Sol, üst. Hemen ne yapıyoruz? Orta, üst. Biz layer'ımızın hangisi olduğunu nasıl görüyorduk? Gözü kapatıp açtığımız zaman bize hangi layer olduğunu gösteriyor. Ya da CTRL tuşuna bastık. Transparan layer'ımızın transparanına tıkladığımız zaman bize layer'ımızı seçiyor. Yani bize diyor ki senin layer'ın bu kadar. Ctrl D ile seçim alanını iptal ediyorum. Sol alt diyorum. Orta alt ve dikey yazmış oldum. Bu layer isimlerini değiştirme işlemini alışkanlık hale getirirsek ileriki eğitimlerimizde sizin kendi yapmış olduğunuz çalışmalarda her zaman layer'lar arası geçişimiz kolay oluyor arkadaşlar. Ben şimdi hemen şöyle bir efekt vermek istiyorum. Bevel and Bounce. Bu layer style'ımı ben ileriki videolarda daha da detaylı anlatmak istiyorum. Şu şekilde görmek istersek çok gitti. Şöyle olsun. OK dedim. Diğerlerine de aynı style'ımı atmak istiyorum. Sağ tıkladım. Copy Layer Style dedim. Diğer layer'larımı seçerek Paste Layer Style dediğim zaman benim buradaki layer style'larım diğerlerine de geçmiş oldu. Ben arkasını beyaz görmek istemiyorum. Hemen ne yapıyoruz? Çift tıkladım. Open sayfasını getirdim. Ben şu resmimi hemen arkaya fon olarak kullanmak istiyorum. Ne yapıyordum arkadaşlar? Background'ımın üzerine gelmesini istediğim için her zaman background'ımı seçiyorum. Sürükleyip bıraktım. Ctrl T dedim.
Alanıma göre ayarladım. Ve opasitesini düşürüyorum arkadaşlar. Şöyle 30 desek biraz daha iyi olacak. 40 diyelim. Yani beyaz olmaktansa arkadaşlar her zaman arkada bir resim olması daha da iyidir. Ya da başka bir resmi kullanabiliriz. Şu şekilde sürükleyip bırak diyelim. 80, 90 diyelim ya da 40 diyelim. Bu layer'ımızı da kapatalım. Yani beyaz olmaktansa bu şekilde arka fonda daha da güzel oluyor. Bu şablon içerisine resim atma arkadaşlar farklı farklı bizim araçlarımızda da var. Bunları diğer videolarımızda göstereceğiz. Bu videomuz bu kadar olsun. Çok uzun tutmak istemiyorum dediğim gibi. Birkaç daha videolarımız olacak, egzersizlerimiz olacak bunlarla ilgili. Umarım yararlı olmuştur. Umarım kullanırsınız. Kullanacağınıza da eminim. Bana destek olmak için abone olup yorum yaparsanız, like yaparsanız desteklemiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.